Size bir teklifimiz var. Hadi üzüm dikelim. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini toplayın. Şimdi dikin, bir yıl sonrasında çardak yapıp gölgesinde oturun. Üstelik canınız nereye isterse oraya dikin. İster balkonda saksıya, ister terasta kasaya, ister kapınızın önüne, ister bağınıza bahçenize. Karda kışta fidan dikilir mi demeyin. Şimdi fidan dikme zamanı. Ve sizler alın bir an önce dikin diye bizden sizlere müthiş kampanya. Bir adet Red Globe, bir adet ata sarısı, bir adet çekirdeksiz sultani, bir adet horoz karası. 4 kilo üzüm parasına kendi fidanlarınızı alın dikin. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. Üzüm fidanlarımızın yanında fidanlarınızın %100 tutmasını sağlayacak fidan destek gübresini ve fidanlarınızı soğuk, kar ve kırağıya karşı koruyacak olan fidan çadırını hediye olarak gönderiyoruz. Üzüm, kutsal kitaplarda adı geçen, faydaları saymakla bitmeyen mübarek meyve. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde, "Yiyiniz, üzüm hoş bir yiyecektir. Yorgunluğu giderir, öfkeyi yatıştırır, sinirleri pekiştirir, ağız kokusunu güzelleştirir, balgamı söker ve cildi parlatır" buyurmuşlardır. Üzüm baş ağrısı ve migrene iyi gelir. Üzüm Alzheimer'ı önler. Üzüm kemik erimesini önler. Üzüm hafıza kaybını önler. Üzüm kansere karşı korur. Üzüm kalp krizi riskini azaltır. Üzüm sindirimi kolaylaştırır. Üzüm astıma iyi gelir. Üzüm cildi parlatır. Üzüm saç dökülmesini önler. Üzüm enerji kaynağıdır. Bu kadar faydalı mübarek bir meyve nasıl tüketilmez? Şimdi kendi fidanlarınızı dikeceksiniz. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini toplayın. Şimdi dikin, bir yıl sonra çardak yapıp gölgesinde oturun. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini afiyetle tüketin. Toplayın pekmez yapın, toplayın komposto yapın, toplayın pastalarınıza, keklerinize katın. Üzümleri dalından yerken yapraklarından enfes yaprak dolmalar yapabilir, sofralarınızı süsleyebilirsiniz. Ve işte dünyanın en kaliteli 4 üzüm fidanı. 1. Red Globe. 2. Ata Sarısı. 3. Çekirdeksiz Sultani. 4. Horoz Karası. Hemen arayın, fırsatı yakalayın. 1. Red Globe üzüm fidanı. Tadı eşsiz olan bu üzüm türü bol mahsul vermesiyle ünlüdür. Red Globe üzüm fidanının bir salkımı en az 3-4 kilo gelmektedir. Meyvesi iri taneli, tadı eşsizdir. 2. Ata sarısı üzüm fidanı. Sofralarınızda afiyetle tüketeceğiniz bir türdür. Tadı nefis olup taneleri iridir. Sofraların vazgeçilmezlerindendir. Özellikle kurutulup tüketildiğinde birçok rahatsızlığa faydası vardır. 3. Sultani çekirdeksiz üzüm fidanı. Etli, az asitli, çekirdeksiz beyaz üzümdür. Çarşıda pazarda en yüksek fiyattan satılan tatlı üzüm çeşididir.
4. Horoz karası üzüm fidanı. Taneleri mavi siyah renktedir. Tane şekli uzun olup ağırlığı ortalama 8 gramdır. Salkımları iri, sıklık dolgundur. Aroması eşsiz olup pasta ve keklerde özellikle tercih edilir. Suyu sıkılıp içildiğinde şifa kaynağıdır. Fidanlarımızın tamamı ülkemizin tüm bölgelerinde yetişmeye uygundur. Fidanlarımız aşılı ve sertifikalı olup özel kutusu içerisinde sizlere gelmektedir. Tanıtım filmimizde sağdan soldan bulduğumuz resimleri değil, kendi ürettiğimiz fidanları gösteriyoruz. Çalıya çırpıya para vermeyin. Alın, gönül rahatlığıyla dikin. Diktikten bir yıl sonra meyvesini toplayın. Bu mucize meyveyi sofralarınızdan eksik etmeyin. Size bir teklifimiz var. Hadi üzüm dikelim. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini toplayın. Şimdi dikin, bir yıl sonrasında çardak yapıp gölgesinde oturun. Üstelik canınız nereye isterse oraya dikin. İster balkonda saksıya, ister terasta kasaya, ister kapınızın önüne, ister bağınıza bahçenize. Karda kışta fidan dikilir mi demeyin. Şimdi fidan dikme zamanı. Ve sizler alın bir an önce dikin diye bizden sizlere müthiş kampanya. Bir adet Red Globe, bir adet ata sarısı, bir adet çekirdeksiz sultani, bir adet horoz karası. 4 kilo üzüm parasına kendi fidanlarınızı alın dikin. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. Üzüm fidanlarımızın yanında fidanlarınızın %100 tutmasını sağlayacak fidan destek gübresini ve fidanlarınızı soğuk, kar ve kırağıya karşı koruyacak olan fidan çadırını hediye olarak gönderiyoruz. 4 kilo üzüm parasına kendi fidanlarınızı alın dikin. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. Üzüm fidanlarımızın yanında fidanlarınızın %100 tutmasını sağlayacak fidan destek gübresini ve fidanlarınızı soğuk, kar ve kırağıya karşı koruyacak olan fidan çadırını hediye olarak gönderiyoruz. Ekran altında gördüğünüz telefon numaralarına çağrı bırakın, biz sizi arayalım. Size bir teklifimiz var. Hadi üzüm dikelim. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini toplayın. Şimdi dikin, bir yıl sonrasında çardak yapıp gölgesinde oturun. Üstelik canınız nereye isterse oraya dikin. İster balkonda saksıya, ister terasta kasaya, ister kapınızın önüne, ister bağınıza bahçenize. Karda kışta fidan dikilir mi demeyin. Şimdi fidan dikme zamanı. Ve sizler alın bir an önce dikin diye bizden sizlere müthiş kampanya. Bir adet Red Globe, bir adet ata sarısı, bir adet çekirdeksiz sultani, bir adet horoz karası. 4 kilo üzüm parasına kendi fidanlarınızı alın dikin. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. Üzüm fidanlarımızın yanında fidanlarınızın %100 tutmasını sağlayacak fidan destek gübresini ve fidanlarınızı soğuk, kar ve kırağıya karşı koruyacak olan fidan çadırını hediye olarak gönderiyoruz.
Üzüm, kutsal kitaplarda adı geçen, faydaları saymakla bitmeyen mübarek meyve. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde, "Yiyiniz, üzüm hoş bir yiyecektir. Yorgunluğu giderir, öfkeyi yatıştırır, sinirleri pekiştirir, ağız kokusunu güzelleştirir, balgamı söker ve cildi parlatır" buyurmuşlardır. Üzüm baş ağrısı ve migrene iyi gelir. Üzüm Alzheimer'ı önler. Üzüm kemik erimesini önler. Üzüm hafıza kaybını önler. Üzüm kansere karşı korur. Üzüm kalp krizi riskini azaltır. Üzüm sindirimi kolaylaştırır. Üzüm astıma iyi gelir. Üzüm cildi parlatır. Üzüm saç dökülmesini önler. Üzüm enerji kaynağıdır. Bu kadar faydalı mübarek bir meyve nasıl tüketilmez? Şimdi kendi fidanlarınızı dikeceksiniz. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini toplayın. Şimdi dikin, bir yıl sonra çardak yapıp gölgesinde oturun. Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini afiyetle tüketin. Toplayın pekmez yapın, toplayın komposto yapın, toplayın pastalarınıza, keklerinize katın. Üzümleri dalından yerken yapraklarından enfes yaprak dolmalar yapabilir, sofralarınızı süsleyebilirsiniz. Ve işte dünyanın en kaliteli 4 üzüm fidanı. 1. Red Globe. 2. Atasarısı. 3. Çekirdeksiz Sultani. 4. Horoz karası. Hemen arayın, fırsatı yakalayın. 1. Red Globe üzüm fidanı. Tadı eşsiz olan bu üzüm türü bol mahsul vermesiyle ünlüdür. Red Globe üzüm fidanının bir salkımı en az 3-4 kilo gelmektedir. Meyvesi iri taneli, tadı eşsizdir. 2. Atasarısı üzüm fidanı. Sofralarınızda afiyetle tüketeceğiniz bir türdür. Tadı nefis olup taneleri iridir. Sofraların vazgeçilmezlerindendir. Özellikle kurutulup tüketildiğinde birçok rahatsızlığa faydası vardır. 3. Sultani çekirdeksiz üzüm fidanı. Etli, az asitli, çekirdeksiz beyaz üzümdür. Çarşıda pazarda en yüksek fiyattan satılan tatlı üzüm çeşididir. 4. Horoz karası üzüm fidanı. Taneleri mavi siyah renktedir. Tane şekli uzun olup ağırlığı ortalama 8 gramdır. Salkımları iri, sıklık dolgundur. Aroması eşsiz olup pasta ve keklerde özellikle tercih edilir. Suyu sıkılıp içildiğinde şifa kaynağıdır. Fidanlarımızın tamamı ülkemizin tüm bölgelerinde yetişmeye uygundur. Fidanlarımız aşılı ve sertifikalı olup özel kutusu içerisinde sizlere gelmektedir. Tanıtım filmimizde sağdan soldan bulduğumuz resimleri değil, kendi ürettiğimiz fidanları gösteriyoruz. Çalıya çırpıya para vermeyin. Alın, gönül rahatlığıyla dikin. Diktikten bir yıl sonra meyvesini toplayın. Bu mucize meyveyi sofralarınızdan eksik etmeyin. Size bir teklifimiz var. Hadi üzüm dikelim.
Şimdi dikin, bir yıl sonra meyvesini toplayın. Şimdi dikin, bir yıl sonrasında çardak yapıp gölgesinde oturun. Üstelik canınız nereye isterse oraya dikin. İster balkonda saksıya, ister terasta kasaya, ister kapınızın önüne, ister bağınıza bahçenize. Karda kışta fidan dikilir mi demeyin. Şimdi fidan dikme zamanı. Ve sizler alın bir an önce dikin diye bizden sizlere müthiş kampanya. Bir adet Red Globe, bir adet ata sarısı, bir adet çekirdeksiz sultani, bir adet horoz karası. 4 kilo üzüm parasına kendi fidanlarınızı alın dikin. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. Üzüm fidanlarımızın yanında fidanlarınızın %100 tutmasını sağlayacak fidan destek gübresini ve fidanlarınızı soğuk, kar ve kırağıya karşı koruyacak olan fidan çadırını hediye olarak gönderiyoruz. 4 kilo üzüm parasına kendi fidanlarınızı alın dikin. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. Üzüm fidanlarımızın yanında fidanlarınızın %100 tutmasını sağlayacak fidan destek gübresini ve fidanlarınızı soğuk, kar ve kırağıya karşı koruyacak olan fidan çadırını hediye olarak gönderiyoruz. Ekran altında gördüğünüz telefon numaralarına çağrı bırakın, biz sizi arayalım.